Öyle takılıyoruz. Hiç video çekmedik. Bari dedik bir anımız olsun. Şöyle bir kahve yaptı Arda bize, meşhur kahvesinden.
Vietnam usulü bak. Şöyle Vietnam kahve demleme aparatıyla kahve yaptım.
Aynen, Arda'nın meşhur aparatı. Bunları hep videolarda izliyordum ben. Şimdi bir terasta kahvemizi içelim bakalım. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi geçelim. <laughs> Evet, şimdi terasa çıkıyoruz.
Ay.
Arda bizden önce geldi. Beğendim Arda burayı.
Abi çok iyiymiş. Biz niye gelmedik ki buraya?
Abi ben de burayı zaten bir hafta önce fark ettim. <laughs> Sana şey alırken arkadaş buraya bırakmıştı.
Sen de bir aydır buradasın.
Yorgan alırken. <laughs> Bir aydır buradayım, daha yeni fark ettim. Şöyle göstereyim ben de size arkadaşlar. Manzaramız bu şekilde. Şurada küçük bir ev var. Şurada abi gelinlik provası falan yapıyorlar. Bakıyoruz. Güzel güzel insanlar mevcut yani buralarda. Evet, Arda'nın kahvesini deneyelim bakalım. Arda, beni çeker misin?
Çekeyim seni. Evet.
Şimdi bu Vietnam kahvesi değil mi?
Yani Vietnamese Black Coffee hocam.
Peki Türk usulü Vietnam kahvesi mi, Vietnam usulü mü Arda?
Vietnam usulü.
Abi çok güzel.
Güzel güzel ya. Sert kahve. Burada Highlanders diye bir marka şey var.
Hı hı.
Reklam yapıyoruz ama yani ne yapayım. Meşhur burada.
Zaten 20 kişi izliyor ne? <laughs> Ne reklamı?
Ama şey
<laughs> Evet, o bir de Katinat var. İkisi çok meşhur, çok popüler burada.
Katinat, Highlanders. Güzel valla, afiyet olsun. Şöyle teşekkür ediyorum.
Ellerine sağlık kardeşim. Çok teşekkür ediyorum kahve için. Güzel sohbetin için de aynı zamanda.
Ben de beni ağırladığın için teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, var ol.
Rica ederim. O zaman evet, Arda'ya teşekkür ediyoruz kahve için. Çok lezzetliydi kardeşim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Şimdi bugün video çekmeye çıkacağım ben birazdan. Dışarıya bir gezelim, tozalım, bir bakalım. Arda da bir arkadaşıyla buluşacak ve yarın yola çıkıyor Kamboçya.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Yok ya, korkuyorum Kamboçya'dan ya. <laughs> Vallahi ülke değiştirmekten korkuyorum artık. Bilmiyorum.
Kamboçya birazcık korkulacak bir yer denilebilir ama geçtiğin zaman alışırsın. Çok da şeyi yok yani.
Bakalım.
Siem Reap güzel. Angkor Wat tarafları çok güzel.
Evet. Zaten Angkor Wat'a gideceğim. Bir de adalara falan gideceğim. Bir ay oradayım.
Aha.
Sonra Tayland'da görüşürüz herhalde.
Bir ay durabileceğim mi orada ya? Gerçi ada işin içine girince olabilir yani.
Yani gönüllü bir kişi bulursam dururum. Yoksa bilmiyorum.
Zor diyorsun yani.
Zor, aynen.
O zaman biz yolculuğumuza devam edelim. Arda görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Evet.
Evet, şimdi bir akşam pazarına geldik. Burayı görelim. Normalde böyle bir yer yok ama ara sıra kuruyorlar demek ki. İlk defa rastladım. İçeriği doğru gezelim bakalım. Çok sıcak ve yağmur yağıyor. Çok değişik bir hava var ya. Evet, şöyle size gösterelim. Herhalde bu ilk defa mı böyle bir yere geldik ya? Aynen. Burada herhalde ilk defa böyle bir yer geziyoruz. Bakalım neler satılıyormuş bak. Buranın Hanoi biraları.
Şöyle gösterelim. Hanoi biraları 330'lukmuş. Yine yemekler mevcut. 30K'ya falan. Ay bakın C vitamini ablamız. Burada yine yemekler mevcut. Bu ne lan? Midye. Şiş midye yapmışlar. Evet, şu sarma bizim sarmaya çok benziyor şu. İçinde domuz eti falan var bunun böyle. Burada da yine midyeli sebze karışımı. Ne olduğunu bilmiyoruz ki bunların ya. Bak şu karidesler çok güzel gözüküyor ama. Bunlar bayağı iyi. Baklava tarzında bir şey bulursam alacağım. Bayağıdır yemiyorum. Böyle bol şekerli. Bulmamız zor ama yine de bir şansımızı deneyelim abi yani bakalım. Görürsek alırız. Aa, burada peynirli ekler mevcut. Bak o da güzelmiş. Üzerine cheddar peyniri yapmışlar. Yine sarma var. Şu bambuların içinde de yine farklı bir yiyecek mevcut. Ama ne olduğunu anlamadım. Bak burada da var. Bambu, pirinç var bak. Evet şöyle göstereyim. Pirinç, renkli renkli pirinçler. Evet. Hadi şimdi içecek reyonuna bakalım. Abi 35K'ya şurada içecekler de mevcutmuş. Ha. Şeker kamışı falan var bak. 20K'ya da varmış. 35K en pahalıları. 20K'ya da mevcutmuş yani. Ucuz fiyatlar. Evet, noodle'cı burada da. Hazır paket noodle'ları satıyorlar böyle. Evet, şu yaptıkları dışarıdaki şey pirinç abi. Pirinç özütünden böyle bir hamur yapmışlar lavaşını. Muazzam yani.
Ăn gỏi đu đủ.
Çok kalabalık yalnız ya. Aşırı kalabalık. Evet burada tatlılar var da bunlar bizim tatlılar gibi değil. Ama yine de deneyeceğim abi. Bak şöyle değişik değişik jöleli şeyler varmış bak burada. Şunlar var. Bunlar ben şunlardan alacağım ya. Şöyle göstereyim. Şunlar tatlı herhalde. Bunlar şunlardan alacağım ben. Bir tane tadına bakayım onun. Ve arka tarafa geldik. Şunu bir deneyelim dedik bakalım. Nasılmış tadı?
Tadı yok. Tatsız tuzsuz bir şey ya. Ama içindeki yeşili pandan adlı buradaki bitki gibi bir şey herhalde. Sebze mi bitki mi anlamadım. Pandan diyorlar. Bildiğin pandanlı böyle bir şey. Burada böyle değişik bir şey varmış.
Dạ bánh đậu xanh ạ.
Bunlar da güzel duruyor. Bir de bunların tadına bakalım.
Anh muốn ăn cái nào em chỉ cho.
Tanesi 6000'miş.
Rồi một trái xoài.
Ya ben neden alsam acaba ya?
Dạ hai trái xoài.
Şundan alacağım ya. Şunlar güzel gibi.
Dạ trái cà tím.
Birkaç tane böyle alıp bakalım tatlarına bunların da. Çok güzel duruyorlar.
Dạ.
Kek değişik bir kek böyle. Netleşiyor mu? Bu kameradan netleşmiyor ama göstermiştim orada. Bakalım nasıl tadı. Güzel bir kek. Tadını beğendim. 6000 parçası. Bir tanesini 12.000 verdim. 10 numara 5 yıldız.
Lấy cái đỏ kìa, cái đỏ đỏ này cái gì á? Dạ 12. Rồi 12. 10 trái 2. Ừ.
Evet, şöyle yan tarafa da geçelim bir bakalım. Fiyatlar burada ucuz abi. Pahalı değil. Bunlar ne yapıyorlar? Dondurmalı bir şey yapıyorlar herhalde. Waffle gibi. Ha. Oo, yumurtalı karides. Bu dışına şey yaptıkları şey yumurta abi. Böyle kaplıyorlar. Çok güzelmiş. Bakın abi muazzam ya. Evet abi gözümüze gözümüze sokuyor. 40 bin dongada nar suyu varmış abi şurada. Evet. Bak burada buranın içecekleri. Green tea'si. Thai green tea olarak geçiyormuş. Thai limon tea. Thai milk tea. Tayland usulü bunlar. 20 bin. 30 TL yok yani. Fiyatlar güzel. Bak bunlar Tayland yemekleri. Som tam yani papaya salatasının değişik bir şeyi 50. Ucuz yani fiyatlar. 60'a yine burada mevcut.
Fiyatlar pahalı değil burada. Güzel. Sevdim burayı. Yeterince şekerli yedik ama. Bakın burada da yine 30 bine jelibonlu melibonlu içecekler falan da yapıyorlar ha. Şöyle yemek 40 binmiş. Şu 50 binmiş fiyatlar. Yine 40 bine şu şekilde mevcutmuş. Bunlar çok tatlı ha. 10 numara 5 yıldız. Çok hoşuma gitti burası, buraya. Şöyle baksanıza şunlara. Çok tatlı ya. <laughs> Bak fermente olmuş gibi. Az daha dursa şarap olacak. Evet, reyon bitiyor yavaş yavaş. Sonuna geldik. Evet, yine burada da 60 bin donga yemekler. Tatlı reyonları bol bol var. Hoşuma gitti bu. Burada da var bak. Az öncekilerin değişiklerini yapmışlar burada da şöyle. Yine tatlı reyonları. Fiyatlar ne? 10K diyor burada. 10K pahalı lan. Herhalde aynen. Tanesi 10K'ymış. Burada da tatlılar var. Herhalde bu büyük tatlılar için geçerli ya. Bunlar için geçerli yani. Evet. Bir de burada giriş yapmışlar buraya. Biz tabii diğer tarafından girdiğimiz için terste kaldı. Evet, şöyle ileriye doğru geçelim bakalım. Burayı da gezmiş olduk en azından.
Evet Arda, klip çekimine denk geldik. Şimdi Arda'yla akşam oldu. Ne düşünüyorsun Arda?
Çok çok iyi koordine oynuyorlar ha.
Durdurdular ama.
Ben İlk defa gördüm.
Abi şu yanda da yine klip çekimi için şey var bak.
Keyifli.
Sol tarafta da ekipmanları kurmuşlar. Şimdi birazdan bir daha izleriz diye tahmin ediyoruz. Sonuna yetiştik yani. Güzel. İyisiniz, iyi. <laughs> Arda'yı kaybettik. Arda ne diyorsun?
Çok iyi abi böyle.
Çok iyiler ya. Şurası da başladı. Şuraya da çekelim birazcık ya.
Tam turist Ömer'den.
Aynen. Turist Ömer. Evet evet. Koreografi daha güzel duruyor. Bak bak hele.
Her yer çekiyor.
Aa, şurası da başladı. Aynen, orada ekipmanları kurmuşlardı. Burası da yeni başladı. Ama bunların alanı çok iyiymiş yani.
Hey, what's your heart? Hey, hey, put your hands sky. Hey, everyone say Đại Việt.
Everyone say Đại Việt, and everyone say Đại Việt, everyone say Đại Việt, everyone say Đại Việt, everyone say Đại Việt, and everyone say Đại Việt, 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 Đại Việt.
Are you ready? Hey, hey.